मिलना तेरा, फिर ख्वाब में ही खो जाना तेरा। चाहतों के धोखे में जिंदगी गुजारी, धूप छाँव जैसी थी हर घड़ी हमारी। ये चाहा था मैं जी लूंगी जो तेरा साथ हो।
Hala farkında değilsin Dua. Duygularımın gücü bu dalgalardan bile çok daha büyük. Patlama arzusu, seni alıp götürme isteği, birini unutmuş olmanın acımasızlığı. İçimde gerçekten çok fazla şey var. Seni benden ayıracağını sananların gücü ıslak kumdan yapılmış kaleler kadar. Sen sadece benimsin ve kimse bu gerçeği değiştiremez.
Selamün aleyküm Müstecap.
Ve aleykümselam Dua. Yanında biri var mı?
Yanımda biri hep olacak. Allah her zaman benim yanımda Müstecap. Artık sen de inanıyorsun değil mi?
İyi o zaman. Ama düşünsene, öyle biri sana ömür boyu yetecek mi? Onunla gerçekten mutlu olabilecek misin? Biliyorum Dua, sen yanlış bir şey söyleyemezsin. Sana boş yere aşık olmadım ben. Sen çok safsın Dua. Gerçekten özelsin. Sen benim için yaratılmışsın. Sen daha bu kadar önemsiz bir konuda bile yalan söyleyemezken, bütün hayatını bu kadar büyük bir yalanla nasıl geçireceksin Dua? Senin gibi saf bir kız, hayatı boyunca kendini ve kocasını nasıl kandırabilir ki? Hayır Dua, sen bunu yapacak biri değilsin. Dua bak, hala vaktin var diyorum. Bana gel, benim yanıma, benim hayatıma, daha doğrusu bizim hayatımıza. Dua, sen yarım ve eksik bir hayat yaşıyorsun. Ama bil ki ben de yarım ve eksik bir hayat yaşıyorum.
Bütün bunlar sadece hayatın aldatmacası. Kendi değil. Beni dinle Dua. Sen lütfen bırak artık. Her şeyi bırak, bana gel. İkimiz birlikte hocaya gidip nikahımızı kıydıralım. O bizim büyüğümüz, bizi anlayacaktır. Bize hiçbir şey söylemez Dua. Bak, ben bunu avukatımla da konuştum. Aslında küçük ve basit bir prosedürmüş. Ve bunların hepsi mümkünmüş. Çok kolay dedi bana. Dua lütfen. Lütfen.
Üzgünüm Müstecap. Artık mümkün değil. Ben aileme daha fazla eziyet etmek istemiyorum. Ben Taki'yi değil seni seviyorum. Ama lütfen beni affet. Belki de Allah'ın istediği bu.
Dua dinle beni. Dua lütfen telefonu aç.
Hayır Müstecap.
Konuş benimle, bu çok önemli. Artık her şey bizim elimizde.
Hayır. Hiçbir şey elimizde değil. Ailemi üzmek istemiyorum.
Yani beni sonsuza dek acı ve keder denizine mi atmak istiyorsun? Ben sensiz yaşayamam.
Ben de mutlu yaşayamayabilirim ama senin gibi şikayet etmeyeceğim. Gerçekten inanırsan ve Allah'ın isteğine boyun eğmeyi öğrenirsen bizim için daha iyi olur.
Hayır!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Baksana Nimra. Ben şehre gidiyorum. Nimra? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Şehre gideceğim diyordum. Düğün salonunu görmem gerek. Sen de menüye karar verirsin. Eğer bir şey lazım olursa beni ara ya da mesaj at. Duaya da sor, bir ihtiyacı var mıymış? Hı?
Seccad, Dua'nın bu nikahtan memnun olduğunu veya olacağını hiç sanmıyorum açıkçası. Her zaman sessiz, kayıp ve dalgın görünüyor. Aklından neler geçiyor kim bilir.
Bak Nimra, sen onun evlenmesini istemezken ben onun istediğini yapması için uğraştım. Üstünde kısıtlama olmasın dedim. Ama inan bana bugün karar verirken mutlu değilim. Yine de bu kararın onun için doğru olduğunu düşünüyorum. Müstecapla neler yaşadığına hepimiz tanık olduk. Taki onun gibi biri değil. Her şeyden önce imanı var. Dua onunla evlensin. Her şey düzelecek, kızımız mutlu olacak, inan bana.
Neyse ki sen ne dediğimi anlıyorsun. En kısa zamanda dönerim inşallah. Bir şey lazım olursa bana mesaj at.
Olur, atarım. Güle güle.
Kapıyı kilitle oğlum. Bitirdik çok şükür. Düğün alışverişi halloldu. Allah hepimiz için hayırlı ve bereketli eylesin.
Bunları da al. Amin. Hadi o zaman sen çay yap, ben de namaza gideyim.
Olur, yaparım.
Ama düşünsene, öyle biri sana ömür boyu yetecek mi? Onunla gerçekten mutlu olabilecek misin? Ben sizin için de, Dua için de, buradaki herkes için de artık bir yabancıyım. Ama yine de onu sizden tekrar isteyebilirim, öyle değil mi? Ve inanın bana, bu sefer çok farklı. Bu sefer kimseyi üzmeyeceğim, size söz veriyorum.
Senin verdiğin sözlerin hiçbirine güvenmiyorum. İnandığın her şeyi kendine saklayabilirsin. Benden duayı istiyorsun değil mi? Ben de babası olarak bu isteğini reddediyorum.
Bugün hava bulutlu. Yağmur yağabilir.
Evet, olabilir.
Gökyüzünde bu kadar çok bulut varken yağsa iyi olur zaten. Her şey netleşmiş olur. Öyle değil mi Dua? Seni ağlarken görmek bana mutluluk veriyor. Biliyor musun? Bu gözyaşları bana içeride birinin yaşadığını gösteriyor. Mutluluk ve kederi gerçekten hissediyor. Olması gerektiği gibi. Mutlu olmak isteyen biri. Uzun zamandır taş kesilmişsin. Hepimiz seni canlı ve mutlu görmeyi çok istiyoruz.
Açıkça söyle bana. Taki ile evlenirsen mutlu olabilecek misin Dua?
Gerçeği duymak istiyor musun?
Evet. Mutluluğunun bağlı olduğu bu gerçeği duymak istiyorum Dua.
Taki ile evlenirsem hiç mutlu olmayacağım. Hayatım boyunca kendimi kandırmam gerekecek. Ben aslında kendimi kandırarak yaşayabilirim. Ama öyle yaşamayı hiç istemiyorum. Ayrıca Taki'yi kandırmak istemiyorum. Çünkü ben
Çünkü sen bugün bile sadece müstecabı seviyorsun. Belki de hep onu seveceksin. Öyle değil mi Dua?
aşk kalpte yara haline gelince Dayaan, onu iyileştirmek insanın elinde değildir. Müstecap'ın sevgisi kalbimde derin bir yara oldu. Ve hiç geçmiyor. Çok çaresizim.
Bu sadece aşkla ilgili değil, inanmakla da ilgili. Evet, onu seviyorsun, buna katılıyorum, tamam ama ona inanmaya başladın demek ki.
Eğer biri diliyle Müslüman olduğunu iddia ediyorsa biz ne yapmalıyız Dayaan? Ona inanmayacak mıyız?
İnan tabii. Ama bu güvene dayanarak tekneni fırtınaya sokmamalısın. Bunu hiç tavsiye etmem. Sen bir kez o fırtınaya girip zor kurtuldun Dua.
Ne zaman kurtuldum? Nereden kurtuldum? Beni aradığında anladım ki o fırtınadan kurtulan bedenimmiş. Kalbim hala orada Dayaan.
Kalbin inat ediyor. Onu yine test edeceksin. Yine aynı denize atlayacaksın. Hala Taki ile değil, müstecapla birlikte olurdun tabii eğer fırsatın olsaydı. Yani senin mutluluğun bugün bile müstecaba bağlı Dua. Taki'nin senin için bir kıymeti yok. Peki o zaman? Kardeşin olarak bu konuda sana izin veriyorum ben Dua.
Müstecabın elini tutabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.